Deep Fresh yüzey temizlik havlusu soru cevabı sunar. Cilt yaşlanmasına karşı medikal estetiğin sunduğu çözümlerden biri olan mezoterapi, belirtileri azaltmak ve süreci yavaşlatmak için yaygın olarak kullanılan yöntemlerden biri. Peki mezoterapi nedir ve cilt gençleştirmede nasıl etki sağlar?
Erkek ve kadınlarda farklı olmakla birlikte yaş almak, hormonal değişimler, kilo alıp verme döngüleri ve biliyorsunuz ki yoğun hayat stresi cildimizde çeşitli yaşlanma belirtilerinin ortaya çıkmasına sebep olabilmekte. Mezoterapi tedavileri aslında her yaş grubunda uygulanabilen bir tedavi yöntemidir. Mezoterapik tedaviler cildin altına çok kaliteli nemlendiriciler sürmek mantığıyla yapılan tedavilerdir. Mezoterapik tedaviler cildimizin altına çok kaliteli ajanların konularak cilt altında kolajen stimülasyonu, gençlik faktörlerinin ortaya çıkmasıyla cilt kalitesini arttıran, parlaklığı, canlılığı sağlayan bir çeşit tedavi yöntemidir. Mezoterapik enjeksiyonlar cilt kalitesini arttırmakla birlikte ciltte lifting etkisi, ciltteki kırışıklıklarla birlikte kızarıklıkları azaltarak egzamatöz oluşumları da engelleyen, aslında hastalıkların tedavisinde de kullanılabilen çok önemli ajanlardır. Bizler eskiden hekimler olarak mezoterapik ajanları birbirine karıştırarak çeşitli kokteyller yapıyorduk. Ancak günümüzde bizim daha önce karıştırdığımız ürünleri birleştiren harika ürünler mevcut. Bu noktada aslında mezoterapinin kodları artık değişti. Biz gençliğin yazılımını hazır ürünlerle cildimize uygulayabiliyoruz.
Mezoterapiler yalnızca yüzdeki yaşlanma belirtileri için değil, el, boyun, diz gibi farklı bölgeler için de uygulanabiliyor.
Aslında gençliğin sadece anahtarı yüzde değil. El üstü, boyun, dekolte, dirsekler, diz gibi bölgelerde de yaşlanma belirtileri sıklıkla ortaya çıkmakta ve bizi olduğumuz yaşın daha üstünde gösterebilmektedir. Bu nedenle mezoterapik enjeksiyonların el üstü, dirsek, boyun, dekolte gibi bölgelere de uygulanması orta uzun vadede hastaların yaşlanma prosesi açısından oldukça faydalı sonuçlar yaratmaktadır. Mezoterapik enjeksiyonlar kişiler için bu noktada korkulacak uygulamalar değiller. Öğle aralarında bile yaptırabilecekleri ve normal hayatlarına hızlıca dönebilecekleri güvenli uygulamalardır. Öncelikle mezoterapik enjeksiyonlar sadece enjeksiyonla gerçekleştirilmemekte. Çeşitli cihazlar kullanarak, mikrokanallar açarak o kanallardan ürünün içeri girmesi sağlanarak da bu uygulamalar gerçekleştirilebilir. Bununla birlikte çeşitli radyo frekans yöntemleri veya çeşitli ses dalgaları ile ilgili yöntemler de kombine edilerek ciltteki gençleşmenin boyutu daha da arttırılabilmektedir. Belki çok sıradan olacak ama hepimizin kaçırdığı bir rutin. Lütfen geceleri cildimizi iyi temizleyelim, gündüzleri güneş kremimizi kullanalım ve bol su içelim.
Deep Fresh yüzey temizlik havlusu soru cevabı sundu.